Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle RAM hızımızı nasıl öğreniriz ona bakacağız. Öncelikle araç çubuğumuza sağ klik yapıp buradan görev yöneticisini açıyoruz. Bunu Ctrl Alt Del ile de açabiliriz. Tam ekran yapıp yukarıdan performans bölümüne geliyoruz. Buradan belleğe tıklıyoruz ve aşağıda RAM hızımızı gösteriyor. Görev yöneticisi, daha doğrusu Windows sapıttığı için <laughs> bazen bunu farklı yöntemlerle de öğrenebiliriz. Örneğin başlat menüsüne tıklıyoruz. Buradan komut istemi yazıp bunu açıyoruz. Buraya wmic boşluk memory chip boşluk get boşluk speed yazıp enter'a basıyoruz. Ve burada hızımızı gösteriyor. <clears throat> Bunun dışında üçüncü parti programda da öğrenebiliriz. CPU ID web sitesine girip CPU-Z'yi indirin. Ondan sonra CPU-Z'yi açın. CPU-Z'den işlemciniz, anakartınız ve grafik kartınızın özelliklerini de kontrol edebilirsiniz. Buradan memory kısmına tıklayın ve burada DRAM bölümündeki değeri 2 ile çarpın ve böylelikle RAM hızınızı öğrenmiş olursunuz. Videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.